Allah Hazreti Mehdi'nin düşmanlarını helak eder. Müminlerin emiri Hz Ali dedi ki, bu bunu öldürür, şu şunu öldürür. Karışıklık, fitneler, kargaşa ve geriye içlerinde hiçbir hidayet ışığı ve ilim bulunmayan cahil, sefil bir ayak takımı kalır. Biz bunlardan korunmuş ehli beytiz ve biz o bidatçilerden, sonra türemiş yoldan çıkmışlardan değiliz. Adam dedi ki, o zaman ben ne yapacağım ey müminlerin emiri? Müminlerin emiri Hz Ali aleyhisselam dedi ki, Peygamberiniz sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beytinden Mehdi ve talebelerine bakın. Bir yerde kalıyorlarsa siz de kalın veya bir şeye, birine, birbirine sıkı sıkıya bağlılarsa siz de bağlanın. Eğer sizden yardım isterlerse onlara yardım edin. Yardım edilmişler ve bağışlanmışlar olarak. Onlar sizi yoldan çıkarmazlar ve sizi helaka çağırmazlar ve onların önüne geçmeyin, yoksa belalar sizi kuşatır. Düşmanlar da sizin belaya uğramanıza sevinirler. Allah İmam el-Mehdi aleyhisselam ile fitneleri kaldırır. Adam dedi ki, peki bundan sonra ne olacak ey müminlerin emiri? Müminlerin emiri Hz Ali aleyhisselam dedi ki, Allah aynı derinin yerinden ayrılması gibi benim ev ehlimden olan Mehdi ile belayı kaldırır. Sonra kendilerinin ortadan kaybolması, yok edilmesi, geçici olarak gözden kaybolması, yok olması, küçük düşürülmeye, hor ve zelil kılınmaya çalışılması için pazarlık edenlere, ihanet edenlere, tuzak kuranlara karşı mücadele ederler. Onlar sabır kaseleriyle sulanır. Onlardan kılıçtan başka bir şey istenmez ve kabul edilmez. Karışıklık, fitneler, kargaşa. Mehdi kılıcı sekiz ay omzunda taşır. Öyle ki Kureyş dünyayı ve içinde bana ait yegane makam olarak gördüğünü, Mehdiyeti, imameti ister. Ve ben onlara vereceğim ve onlardan beni men ettikleri bazı şeyleri alacağım. Ve Kureyş'ten durum aleyhine dönenlerden bazıları aklına gelir ve Mehdi için der ki, bu Kureyş'ten mi? Eğer bu Kureyş'ten ve Fatıma'nın çocuklarından olsaydı bize merhamet ederdi. Arap münafıklar Mehdi'yi kendi taraftarları olarak belirledikleri için Mehdi'nin onlara karşı olmalarına şaşırıyorlar. Allah Mehdi'yi Ebu Süfyan'ın soyundan gelen Süfyaniye ve avanesine karşı yönlendirir, teşvik eder. Allah Mehdi'nin düşmanlarını ayaklar altına serer ve onları değirmen taşının öğütmesi gibi ezer.